Arkadaşlar, Akyıldız Oto Anahtar'dan hepinize selamlar. Elimizdeki model bugün e, Tata Indigo iki bin on model. Bu aracımızın kumandası sadece kitleme yapıyor, açma yapmıyor. Kumandamızı tamir edemedik. Yani ne yaptıysak olmadı. Yeni bir kumanda programlayacağız ama şimdi buradaki önemli noktalardan biri şu. Bu araca kumanda manuel programlama yapılmıyor. Cihazla da yapılmıyor. Bunu programlamak için elimizde bir onun e, kendi programlama kablosu olması gerekiyor. Bu araca özel bir durum. Araç sahibinden getirdiğimiz bir kumanda. Bununla birlikte koltuk altında bir beynimiz var. Ona taktığımızda bize silme ve programlama işlemini yapıyor. Bu arabadaki kumanda ön şeyi, e, önemi, kumandadan kilitlendiğinde bu araba bir daha çalışmaz. Kumandadan açmayı görene kadar. Şu an kilitli bir araç bu. İmmobilizer şu anda bunda aktif değil. Araba burada çalışmayacak. Programlamak için soketi göster burayı da. Buradaki beynimize takıyoruz. Silme ve programlama seçenekleri var. Silme seçeneğinden bastığımızda immo ışığımızdaki tepki değişiyor. Hareketleniyor. İçine yazılım attığımız kumandamız. Verdiğimizde tekrar tepki veriyor. Açmaya tepki veriyor. Kitlemeye tepki veriyor. Şu an bunun programlaması oldu. Ama bu aparat olmadığı sürece bu arabaya kumanda programlanmıyor. Şu anda kitlemesi, açması aktif. Dolayısıyla aracımızı şu an açtığı için arabamız da çalışabilecek. Çünkü kumandaya bağlı bir immobilizer sistemi var. Kazayla bunun kumandası çalışmadığında arabayı da çalıştıramayacaklar. Bu ve bunun gibi bütün arabalar için bize ulaşabilirsiniz. Bütün yedekli anahtarlar için, marka modeller için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.